Oo, ne oluyor lan? Abi nasıl saldırıyor ama? Böyle etrafta bu arada böyle araçlar var. Bunun içinden bir şey çıkıyor mudur acaba? Merak ettim. Çıkmıyor. Bu ne? Ha, bu ters çevrilmiş. Burada da var her tarafta böyle arabalar. Aa, demir cenneti. Aşağıda bir tane adam var. Masum masum duruyor burada. Demir cenneti. Çok takıldım. <laughs> Bakalım neler var. Zırh falan var mıdır acaba? Yok. Silah. Oha, askere bak. Aa, bu asker mi acaba?